Savaştan kaçınmak mümkün değildir. Sadece düşmandan üstün olana kadar erteleriz. Yükleniyor X başlıyor. Clash of Clans'ın canavar oyuncuları merhaba. Bugün sizlerle beraber kışlaları yükselteceğiz. Kışlalarımız onuncu seviye, bunları on birinci seviye yapacağız. Belediye binası onda on ikinci seviyeye izin veriyor. Bir tane kışlamız on bir zaten. Bunu on iki yapıp madenci açabiliyoruz. Ancak ben madenci konusunda acele etmedim. Çünkü kullanmıyorum. Normal kışlalarda karadan saldırı yapmayı sevmiyorum. Havacıyım ben genelde. Tazı balon ya da ejder saldırıları çok daha rahat, çok daha performanslı oluyor. Bu yüzden madencileri ikinci plana attım. üç tane kışlayı aynı anda vereceğim. Çünkü ben binaları aynı anda yükseltmeyi çok seviyorum. Zaten benim binalara baktığınızda hepsi aynı seviyededir. Mesela okçu kuleleri şu an bakıyoruz yedinci seviye. Hava savunmaları beşinci seviye. Büyücü kuleleri dördüncü seviye. Hepsi aynı seviyededir. Hepsini aynı anda yükseltirim ben. Ve bu şekilde bebek ejderi açmak için sadece bunu, bu kışlayı basmıştım. Ama tekrar on ikiye yükseltmedim. Madenciyi açmadım. Şimdi diğer kışlaları on birinci seviyeye getireceğiz. Bunun için bir tanesi iki milyon, toplam altı milyon mor iksire ihtiyacımız var. Bu yüzden altı yüz bin, beş bin dört yüz küsür var. beş milyon dört yüz küsür var. altı yüz bine ihtiyacımız var. Ordumuz da şu şekilde. Mor iksir biriktirebilmek için kara kışladan askerler bastım. on beş tane atıcı, on beş tane Valkyrie, iki tane de dev. Büyülerimizde iki öfke, bir buz, iki klon büyüsü. Klon büyüsünü de yeni yeni kullanıyorum arkadaşlar. Aslında mantıklı geliyor bana. Hani öfke büyüsü geçici oluyor ama klon büyüsü bir kere yarattıktan sonra bütün savaş boyunca devam ediyor o. Mesela klon büyüsü şu anda birinci seviye, yani on sekiz birimlik asker çoğaltabiliyor. Atıcıların üstüne attığımda fazladan üç tane atıcı on sekiz birim yapıyor çünkü üç altı on sekiz, yani üç tane atıcı çoğaltabilecek. Bu yüzden klon büyüsünü yeni yeni kullanıyorum. Bakalım işimize yarayacak mı? Klan kalemizde de yine atıcı ve Valkyrie var. Şimdi en az altı yüz binlik güzel bir köy bulalım. Ben savaş için güzel bir köy arayacağım. İsterseniz burada durdurup çayınızı kahvenizi alabilirsiniz. Güzel bir köy bulduğumda devam edeceğiz.
To ask, I don't want you back.
Evet arkadaşlar, altı yüz on bin altın ve altı yüz on bin iksir var. Bunlar depolarda değil, madenlerde. Bu uzun zamandır oyuna girmemiş. Köyü fullemiş ve bırakmış bu şekilde. Galiba sıkılmış oyundan. Devam etmemiş. Şimdi bu madenlerdeki iksirleri alacağız biz. Nasıl saldıralım? Yerden saldırıyı da göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada depolarda olmadığı için köy binasını almak zorunda değiliz. O yüzden ben şuradan gireceğim. Ama burada da fazla iksir madeni yok fazla. Şuradan girelim ya. Şu sağ üst köşeden girelim arkadaşlar. üç tane iksir, e, madeni var. Onları almam lazım.
Şöyle yapıyoruz. Birazcık açıyoruz. Bu yolumuzu açsın diye bunu bu şekilde koyuyoruz. Arkasından kahramanları, herolarımızı koyuyoruz. Ve şu şekilde bir kenarları temizlesin diye atıcılarımızı koyduk. Ha burada uçak yok, o yüzden bütün birlikleri koyabiliriz. Hani avcı uçağı var diye yavaş yavaş koyuyordum ama avcı uçağı yok sonuçta. Şurada worker'ları değil de atıcıları klonlayabiliriz. Worker'lar önden önden gidiyor. Birazcık hızlı gitmeye başladılar. Neyse gitsinler, sıkıntı yok. Burada patlatıcıları donduralım. Bir kez daha atıcıları şurada kopyalamak istiyorum. Burada neyi donduralım? Tesla'ları da dondurabiliriz ama ben büyücü kulesini dondurmak istiyorum daha çok. Ya da şurada okçu kulesini donduralım. Şeyleri öldürmesin. Sağ taraftan temizlesinler. Atıcıları öldürmesin. Evet arkadaşlar, bayağı bir temizledik. Şuradan heromuz geliyor. Heromuz da bayağı bir e, savunmaları yıktı. Okçu kulemizin hala görünmez pelerini duruyor ve kullandık onu. Şu bombacıyı temizlersek iyi olur dedim ama neyse, bombacıyı da temizledik zaten. Bir tane worker'ımız kalmıştı. O da ölmüş, öldü. Buradakiler niye gitti ya? O kadar dondurduk. dört tane atıcı kaldı derken üç tane atıcı kaldı. Hızlı onlar da gidiyor. Yani şuradaki iksir madenlerini de alabilseydik iyiydi. İkisini. İkisini alamayacağız galiba. Birinin de yarısını aldık. Evet arkadaşlar. Birazcık şey oldu, hani amatör bir saldırı oldu ama yine de epey bir aldık. yüzde yetmişi geçtik. yüzde yüz bonusumuzu da aldık. Yani bonuslar da zaten iyi getiriyor bize. Şu anda fazlasıyla var. altı milyon lazımdı bize. altı milyondan fazla iksir var. Şu an bizim hedefimiz on birinci seviye kışla yapmak. on seviye üç tane kışlamız var. Bu kışlaları aynı anda yükselteceğiz arkadaşlar. Bakalım başka bir ordumuz var mı şu anda hazır? Bakın hazırda bir ordumuz daha varmış. Bir savaşta yapalım isterseniz. Hatta bir basalım ordumuzu. Şu şekilde ben bir ordu kombinasyonu oluşturdum arkadaşlar. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Şu en alttakini deneyebilirsiniz. Hatta şunları sileyim de net gözüksün. Bu hem fazla iksir götürmüyor. yüz bin iksir götürüyor. Fazla kara iksir de götürmüyor. Bakın kara iksir, bir dünya kara iksirim var. Çok da hor kullanmama rağmen kara iksiri. Normalde kara iksir birikmez ama fulleniyor. Hatta boşa gidiyor. O yüzden sürekli kara iksir kullandım. Hero'ları basmayı düşünüyorum. Eğer işçiler boşa çıkarsa bir sonraki yükseltmede ya ordu kamplarını basacağım ya hero'ları basacağım. Çok fazla kara iksirim var çünkü. Güzel bir bol ganimetli. Şu anda altı bini rahat geçiyoruz, altı milyonu, ama yine bol ganimetli güzel bir görsel şölen oluşturacak bir köy bulunca ben size döneceğim arkadaşlar ve o köye savaşacağız. Bu arada çekilişle ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok az sayıda bir abonemiz var şu anda. on sekiz aboneyiz ve on sekiz kişi arasından neyin çekilişini yapacağız? Yani hak verirsiniz ki birazcık büyük bir kanal olalım. Kitlemiz biraz daha büyüsün. Ondan sonra çekilişlere başlayalım. Şu anda on sekiz kişi. Yani şu videoyu yayınladığımda yirmi kişi olsak yirmi kişi arasında neyin çekilişini yapacağız? Yani biz bizeymiş gibi oluyor. Bir sınıfta yirmi kişiden daha fazla öğrenci vardır mesela.
O yüzden birazcık kanalımız genişlesin, kitlemiz artsın. yüz kişi olduğumuzda zaten yapacağımızı söylemiştim. Hani bin kişi, iki bin kişi, üç bin kişi olalım. yirminize de veririm. Hiç problem değil. Yani yirmi altın bilet ne yapıyor? üç yüz elli yedi yüz T L yapıyor. yedi yüz T L çok büyük bir meblağ değil. yirminize de altın bilet verebilirim. Ancak birazcık bir kanalımız büyüsün. Hatta e, bu konuda desteklerinizi de bekliyorum. Arkadaşlarınıza söyleyin, çevrenize söyleyin, izlesinler kanalı, abone olsunlar, videoları beğensinler. Hani kitlemiz artsın. Şu anda yirmi abonemiz var. yirmi aboneyle bir çekiliş yapmak birazcık komik geliyor bana. Çekiliş videosu uzamaz yani. Kanalımız en azından bir yüz kişi olsun, ondan sonra çekiliş yapalım. Bu arada herolarımızın kalkmasına da kırk sekiz saniye var. kırk sekiz saniye sonra yeni bir savaş yapalım. Bir savaş da olsun. Yerden bir savaş daha izletmek istiyorum size. Herolarımız kendine geldi. Hadi güzel bir köy arayalım. Evet arkadaşlar, bu köy bayağı güzel görünüyor. Ve duvarlarla da çok da fazla koruma sağlamamış. Yani direkt içeriye girip worker'ler, atıcılar her şeyi darmadağın edebilir. Duvarlar hiç bize problem olmayacaktır. Şöyle bir klan kalesini kontrol edelim. Kalede bir şey var mı? Kalede bir şey de yok. Nereden girelim? Şuradan girersek direkt içeriye girer gibiyiz. Evet, burada da iki duvar var. Şuradan girelim arkadaşlar. Direkt içeri saldırabiliriz bu şekilde. Bir tane öfke kullanalım şurada. Şurada bombayla büyücüyü de dondurmak istiyorum. Şurada bir öfke daha kullanalım. Atıcılarımızı da gönderelim. Atıcılara klon büyüsü uygulamak istiyorum. Çoğaltmak için. Şurada bir klon daha kullanalım atıcılara. Yine çoğaltalım. Şu cehennemler bayağı bir bize engel oldu. O cehennemler çok kötü etkilediler bizi. Artık ne alırsak kardır. Çok kötü fail bir saldırı oldu ya. altı milyon iksirimiz var. altı milyon iksirimizi şimdi kışlalarımızı yükseltelim. Bir tane duvarımızı on bir seviye yapalım. Ee, altın boşa gitmesin. Geri kalan altı milyon iksirimizle de şimdi kışlaları yükseltiyoruz. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Şu anda bir tane klan savaşında hani ejderi kullanabilmek için bir kışla bıraktım. Kışlaları yalnız on ikinci seviye yaparken dördünü birden yükselteceğim ve klan savaşına katılmayacağım. dört gün sürecek. dört gün. Hani bunu hızlandırmayla belki iki güne kadar düşürürüm. Ancak bir klan savaşına girmek istemiyorum. dört kışlayı da on iki seviye yapacağız. Benim oyun yükseltme tekniğim bu şekilde. Aynı türden binaları aynı anda yükseltmeye veriyorum. Ve eş zamanlı bitmiş oluyor. Tekrar o işçileri kullanmış oluyorum. Bundan sonra arkadaşlar ordu kamplarımızı mı yükseltelim? Çünkü onuncu seviye B D binasının bir avantajı daha var.
Asker sayımız, birlik sayımız artıyor. Birlik kapasitesi iki yüz kırka çıkıyor. Biz şu anda iki yüz yirmilik kullanıyoruz. Bunları da yükseltebiliriz isterseniz. Ya da kışlaları on ikinci seviye yapabiliriz. Hangisini isterseniz. Ya savunmaları ben çok önemsemiyorum. Savunmaların bana bir katkısı olmuyor. Yani büyücü kulesi beşinci seviye olduğunda saldırmada, hani savunmada bana faydası oluyor. Savunmada da şöyle. Hatta bununla ilgili hani çünkü bu köye abi daha çok birim varsa niye onuncu seviyeye bassın diyorlar. Bu onuncu seviyeye basmakla ilgili ya da bir sonraki seviyeye basmakla ilgili bir video yapmak istiyorum ben. Hani bazı yanlış bilinenleri, e, doğrusunu söyleyelim. Kışlalar onuncu seviyeden on birinci seviye olduktan sonra kışlaları mı basayım, kışlaları on iki mi yapayım yoksa ordu kampını mı basayım? Bu size kalmış. Yani yorumlarda, ankette bunu cevaplayabilirsiniz ve ona göre ben bir sonraki videoda ona göre yükseltme yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınıza çevrenizi yayıp kanalın kitlesini genişletmeyi, kanalı büyütmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol ganimetli, bol kupalı günler dilerim. Eğer askerler düşünmeye başlasaydı orduda kimse kalmazdı. Yükleniyor X tamamlandı.
I've been running, running, running away from you. I've been trying, trying, trying to keep my cool. I see what you're